Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, arkadaşlar az önce çektiğim videoda e, Stadium yirmi dört uygulaması arkadaşlar nasıl kurulur onu göstereceğim. E, arkadaşlar yapmanız gereken Google'a giriyoruz. Google'a giriyoruz arkadaşlar. Google'a arkadaşlar Stadium Stadium yazıyoruz yani. Stadium yirmi dört yazın. A P K yazmayın. Stadium yirmi dört yazıyoruz. Aratıyoruz. Ve şurada arkadaşlar dosya C olan, yani dosya C diyor ya, ona basıyoruz arkadaşlar. Tıklıyoruz ona. Biraz bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar burada bekleyin diyor, beş saniye diyor. Yani şimdi iki, bir ve sıfır. Şimdi arkadaşlar bekliyoruz. Zaten beş M P'lik bir şey arkadaşlar. beş M P'lik bütün maçları sezon sonuna kadar izliyorsunuz. Dosyayı indir diyoruz arkadaşlar. Sonra tamam deyin. Ben indirmiştim arkadaşlar, o yüzden şöyle dur. Şimdi arkadaşlar zaten şöyle arkadaşlar indiriyorsunuz. Zaten arkadaşlar ben indirdiğim için iptal edeceğim. İndirdiğim için iptal ediyorum arkadaşlar. Çünkü ben indirmiştim. Hatta şurada var. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben arkadaşlar A P K indirmeyi biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar herkes biliyordur zaten. Şimdi arkadaşlar zaten ben şey yaptım. Ee, yani nasıl hangi web sitesinden indirildiğini gösterdim. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.